Bunun dışında ben şunu da yapmak istiyorum. Erbaa'da tarımsal anlamda da ciddi bir üretim alanı açmamız gerektiğine inanıyorum. Bu anlamda tarım ekipmanlarının bulunduğu bir park projem var. Yani bu nasıl bir proje? Siz tarım yapmak istiyorsunuz. Az bir araziniz var. Tarımsal alet ve edevatınız yok. Yani 2 dönüm arazi ekmek istiyorsunuz ama örnek veriyorum traktörünüz yok, ekipmanınız yok, işte biçme makineniz yok. Ya tarım için gerekli alet edevatınız yok. Ya da çiftçisiniz. Yılda size bir kere lazım olacak bir makine var. Onu almak istemiyorsunuz. Maddi bir külfeti var bunun sizin için. Onu maddi olarak ona bağladığınızda karlılığınız düşüyor. İşte bu gibi ekipmanları, evet, ekipmanların bulunduğu bir tarım parkımız olacak.
Ekip desteği mi sağlayacaksınız? Ekipman desteği.
Bu ekipmanları çiftçimiz ya da küçük arazi üreticimiz ya da bahçesini, yani bahçesi dediğim adamın evi 2 dönüm arazi içerisindedir. Bir dönümü bahçedir. Bu tarz işleri yapmak isteyen vatandaşımız gelecek bizim tarım parkımızdan ihtiyacı olan aleti, edevatı kiralayacak. Bahçesinde yapması gereken işi yapacak, arazisinde yapması gereken işi yapacak, geri getirecek. Yani onun vergi sorumluluğu, maddi külfeti onun üzerinde olmayacak. O sadece işini ve üretimini yapacak. Biz de o ürettiği ürünleri kooperatifimizde işleyeceğiz, pazara sunacağız. Erbaa'da üretimin canlanması, tarımın çeşitlenmesi gerekiyor. Tarım benim için çok önemli. Çünkü ben sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle çevre konularında <clears throat> uzun yıllardır Türkiye'nin birçok farklı noktasında çevre mücadeleleri vermiş. Kendi memleketimin başına bu mesele geldiğinde de ortaya bir irade koymuş biriyim. Dolayısıyla bu tarımsal anlamda safran üretiminden tutun ki hibesi olan devlet destekli bütün üretimi destekleyecek şekilde bu alanların özellikle belediyeye ait, kamuya ait arazilerinde canlanması, kişilerin, şahısların elindeki arazilerinde ekilebilir, dikilebilir ve tarımdan gelir elde edilebilir hale gelmesi için büyük bir çaba ve vizyon ortaya koyacağım.
Bu projenizle ilgili şunu söylemek istiyorum. Mesela bir de bu ekipmanları en azından kullanabilecek. Benim mesela bir dönüm yerim vardı. Onda da destek sağlayabilir misiniz?
Tabii tabii bizim ekipmanlarımızı tabii ki bizim, çünkü o aleti korumak için de, o aleti korumak, zarar gelmesini engellemek için de bu gereklidir.
Yani ekipmanları
Yani bizim ekipmanlarımızı o ekipmanı kullanacak personelimizle birlikte alacaksınız.
öyle çünkü ben de aydınlanmış olayım.
Tabii ki.
Benim de öyle bir sıkıntım vardı diyeyim.
Evet, tabii ki. Aynen. Evet, mesela değil mi? Mesela bu ekipman olsa mesela adam bağını sökmeyecek. Örnek veriyorum. Ama ya da ne bileyim başka bir tarımsal ürünü var. Boş duruyor. Arazisine ekecek mesela. Yani hiçbir şey yapmıyorsa buğday ekeyim bu yıl diyecek. Ama yapmıyor. Neden? İşte alet ve edevat yok. Onunla uğraşmak istemiyor.
Kendini bak diyor.
Tabii üretsin. Yeter ki üretsin. Biz her türlü desteği sağlayacağız bu anlamda. Daha sonra